Biz bu din için, Resulullah Aleyhisselam'ın şanı, şerefi ve hatırası için, ezan için, bu devlet için, bu vatan için, bu topraklar için vallahi de billahi de bir dakika bile düşünmeden canımızı, kanımızı son damlasına verecek kadar meydandayız. Yüreği olan çıksın karşımıza da öyle konuşsun. Bu ülkede makamı, mevkisi, parası, malı, mülkü ne olursa olsun hiç kimsenin, bizim peygamberimiz başta olmak üzere kimsenin bu kutsallara dil uzatmaya hakkı yok. Biz bir gücüz. Biz ümmeti Muhammediz. Bu toprakların asli sahipleriyiz. Tabii ki konuşacağız. Bitmiyorlar kardeşim ya. Bitmiyorlar. Bitmeyin lan, biz de bitmiyoruz. Bitmeyeceğiz. Sonuna kadar. Neyimiz varsa. Hocam sen bir dur, bir sen bir bak başını belaya sokma. Ulan benim başım da belaya girsin, kellem de gitsin. Umurumda değil. Ben bunlara tepki vermezsem bir hoca olarak, sen bir Müslüman olarak Allah bunun hesabını soracak bize ya.